Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Gerçekten şükür kavuşturana demek istiyorum. Çünkü siz beni her hafta en azından bir kere gördüğünüz için fazla özlememiş olabilirsiniz. Ama ben bir ayın sonunda nihayet şu kameranın karşısına oturabiliyorum. Ve gerçekten böyle sizinle karşı karşıya olmayı, bu hissi çok özlemişim. O yüzden hem biraz mutluyum hem de biraz heyecanlıyım. Fakat bugün sizlerle gerçekten bir neslin, daha doğrusu bizim neslimizin travması haline gelmiş bir olaydan bahsetmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de bu haberi alıp da üzülmemiş hiçbir insan yoktur diye düşünüyorum. En azından o ilk anda üzülmemiş kimse yoktur diye düşünüyorum. Belki uyuyan bazı şeyleri uyandırırız diye düşünüyorum. Bugün sizlerle kısaca Defne Joy Foster'ın hayatından ve bu davada karanlık kalan bazı noktalardan bahsetmek istiyorum. O zaman daha fazla uzatmadan Defne Joy Foster'dan kısaca bahsedelim. Defne Joy Foster'ın annesi Hatice Nayman bir Türktü. Babası ise o dönemlerde NATO'da çalışan bir Amerikan subayıydı. Ve bu çiftin evliliği sonucunda da Defne Joy Foster iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde dünyaya gelmişti. Fakat daha sonrasında bu çiftin boşanmasıyla birlikte Defne Joy Foster'ın babası Steve Foster kendi memleketi olan Alabama'ya geri dönmüştü. Ve bu boşanma sonrasında, yani Defne'nin annesi ve babasının ayrılması sonucunda Defne annesiyle birlikte İzmir'de yaşamaya başlamıştı. Ortaokul ve lise yılları boyunca Defne İzmir'de eğitimini görmeye devam etmişti. Fakat daha sonrasında eğitimine devam etmedi. Yani üniversite okumak yerine direkt iş hayatına atıldı ve Kral T V bünyesinde işe başladı. Birçok müzik programında sunuculuk yaptı, oyunculuk yaptı. Onu her yerde görür olmuştuk. Ama biliyorsunuz ki hepimizin akıllarında ve kalbinde Eda karakteriyle taht kurmuştu. Yani gerçekten çok renkli bir kişiliği vardı. Defne daha sonrasında iki bin sekiz senesinde İlker Yasin Solmaz'la sade bir törenle evlenmişlerdi. Ve bu evliliğin sonucunda da iki bin dokuz senesinde Defne Joy Foster'ın oğlu Can Kılıç dünyaya geldi. Defne'nin gerçekten çok mutlu bir aile hayatı vardı. Yani onu tanıyan insanlar ciddi anlamda onun çok sağduyulu, çok hoşgörülü ve enerjik bir insan olduğunu söylüyorlardı. Dahası Defne ünlü olmasının yanı sıra kelimenin tam anlamıyla ailesi için yaşıyordu. Gerçekten onu tanıyan herkes onun eşine ve oğluna çok çok bağlı olduğunu söylüyordu. Hatta hatırlıyorum da, yani ben o zamanlar tabii bayağı küçüktüm. on on bir yaşlarında falandım ama Defne Joy Foster ölümünden bir süre önce Oktay Usta'nın sunduğu bir yemek programına katılmıştı. Ve orada da o zamanlar bebek olan oğlunun durmadan ağlamasından şikayet ediyordu. Bunun üzerine Oktay Usta ona şey demişti. Hani bebek bu, ağlayabilir. Defne Joy Foster da demişti ki evet hani bebek ama işte bebekler böyle bizim görmediğimiz şeyleri görürler ya, babasına veya bana bir şey olacak diye korkuyorum demişti.
Gerçekten bu andan sonra, yani programda söylediği bu şeylerden sonra ben hala daha Defne'nin ölümünden yıllar geçmiş olmasına rağmen hala daha çok merak ediyorum. Acaba Defne bu sözleri gerçekten bazı şeyler içine doğduğu için mi sarf etmişti? Yoksa o dönemde bazı sıkıntılar mı yaşıyordu? Kötü bir dönemden mi geçiyordu? Tehdit altında mıydı? Kendini güvende mi hissetmiyordu? Ve bütün bunlardan dolayı sessiz bir yardım talebinde mi bulunuyordu insanlardan? Gerçekten bunu üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen hala daha merak ederim. Zaten neden böyle düşündüğüme de biraz sonra değineceğiz. Ama bütün bu hayatın, bütün bu gidişatın allak bullak olduğu o geceye, iki Şubat iki bin on bir gecesine gitmek istiyorum. iki Şubat iki bin on bir gecesinde Defne Joy Foster, yazar Ahmet Altan'ın oğlu Kerem Halit Altan'ın evinde ölü bulundu. Ve Kerem Halit Altan'ın ifadelerine göre Kerem Halit Altan daha öncesinde Defne Joy Foster'ı tanımıyordu. Onu ilk defa o gün gitmiş olduğu barda görmüştü ve Defne'yi ilk gördüğü anda Defne dans ediyordu. Daha sonrasında birlikte baş başa sadece ikisi Kerem Halit Altan'ın evine geçmişlerdi. Kerem Halit Altan'ın ifadesine göre birlikte eve geçtiklerinde Defne'ye kolayla karışık vodka ikram etmişti. Ve bundan sonrasında Defne ile aralarında duygusal bir yakınlaşma olduğunu hissettiğini söylüyordu. Fakat Defne vodkadan birkaç yudum aldıktan sonra birden fenalaşmıştı, nefes alıp veremiyordu ve kötü bir haldeydi. Ama Kerem'in ifadesine göre Defne'yi ilk defa o gün tanıdığı için onun herhangi bir hastalığı olup olmadığını bilmiyordu. Neden bu şekilde davrandığını da bilmiyordu. O Defne'nin bir çeşit e, alkole reaksiyon gösterdiğini, belki de alkol komasına girdiğini falan düşünmüştü. Ama sorun şuydu ki Defne o gece pek de içmemişti. Zaten dediğim gibi Defne aile hayatına çok alışık bir insan olduğu için, oldukça adapte olmuş bir insan olduğu için kimi günler eğlenmek için dışarıya çıkardı akşamları ama böyle kendini kaybedene kadar içmezdi, sarhoş olana kadar içmezdi. Bu tarz huyları yoktu ve işte bundan sonrası çok rahatsız edici. Çünkü kendi iddialarına göre Defne'nin yüzünü yıkamıştı kendine gelmesi için.
Hatta Defne'yi kıyafetleriyle birlikte duşa da sokmuştu. Ama bunu gerçekten Defne'yi ayıltmak için mi yapmıştı, yoksa Defne'nin üzerinde hiçbir izin kalmadığından emin olmak için mi yapmıştı? İşte bunu bilemiyoruz.
Ama Defne'nin durumu daha da kötüleşince onu hastaneye götürmek istedi. Ama hastaneye götüremedi çünkü Defne'yi taşıyamadığını iddia ediyordu. Ama biliyorsunuz ki Defne zaten ufak tefek bir kadındı. Her neyse buna da değinmiyorum. Daha sonrasında can çekişmekte olan bir kadını evde bıraktı, yalnız başına bıraktı ve kendisi dışarıya çıkıp evinin yakınlarındaki bir hastaneye, Acıbadem Hastanesi'ne gitti. Ama sorun şuydu ki tesadüfe bakın, Acıbadem Hastanesi o gece kapalıydı.
Ve güvenlik görevlisi, hastanenin güvenlik görevlisi Kerem Halit Altan'ı bu hastaneden yüz iki yüz metre kadar uzaklıktaki İstek Vakfı Hastanesi'ne yönlendirmişti. Ama yine tesadüfe bakın ki bu hastane de kapalıydı. Yani çevredeki iki hastane de kapalıydı ve Kerem Halit Altan doktor bulamamıştı. Daha sonrasında eve geri döndü. Eve geri döndüğünde Defne'nin durumunda hiçbir iyileşme olmadığını fark etti. Ve nihayet telefonun icat edilmiş olduğunu fark ederek yüz on iki acil servisini aradı. Ve bu arama sonrasında da bir ambulans bu adrese geldi. Yani Kerem Halit Altan'ın evine geldi. Fakat sağlık yetkilileri Defne'nin çoktan ölmüş olduğunu bildirdiler. Yani gerçekten Defne için çok geç kalınmıştı. Ciddi anlamda çok geç kalınmıştı. Ve ertesi gün polisler bu evde, yani Kerem Halit Altan'ın evinde arama yaptıklarında Defne'nin çantasında Defne'nin astım krizi için taşıdığı ilaçları buldular. Yani Defne'nin ilaçları yanındaydı. Bütün gece boyunca yanındaydı. Ama Kerem Halit Altan'ın ifadesine göre onun hasta olduğunu bile bilmediği için ona yardım edememişti. Defne otuz iki otuz üç yaşlarında bir kadındı. Yani yıllardır bu hastalıkla yaşayan bir kadındı. Hayatında ilk defa astım krizi geçiriyor da değildi. Ama tesadüfe bakın ki ilaçlarını yanından ayırmıyor olmasına rağmen ve iki saat boyunca can çekişmiş olmasına rağmen yanındaki adamdan yardım istememiş miydi? Ya da ilaçlarının çantasında olduğunu en azından sayıklar gibi bile olsa söylememiş miydi? Gerçekten bunlar çok garip detaylar. Defne'nin adli tıp raporunda ise asıl ölüm sebebi içkinin, alkolün ve ilaçların bir çeşit reaksiyon göstermesi, Defne'nin buna bağlı olarak astım krizi geçirmesi ve buna bağlı olarak da bir kalp krizi geçirmesi olarak belirlendi. İşin en rahatsız edici detaylarından biri de şu ki Defne'nin ölümünden hemen bir gün sonra Kerem Altan'ın sokaklarda doktor aradığı, hastanelere gittiği görüntüler medyaya servis edildi. Ama şöyle bir şey vardı ki hani bu belli ki şeydi. Evet, Kerem Altan yardım etmeye çalışmış, sokaklarda doktor aramış. Bu bunun algısıydı. Ama gazetecilere göre, hatta sadece gazetecilere göre değil, bu görüntüleri izleyen herhangi bir insana göre Kerem Halit Altan son derece sakindi. Sanki evinde az önce can çekişen bir kadını tek başına bırakmamış gibi son derece sakindi, soğukkanlıydı. Yani böyle hareketlerinde herhangi bir acele yoktu. Hatta tam tersine bilerek güvenlik kameralarının önünden geçiyormuş gibi, bilerek görüntü vermeye çalışıyormuş gibi bir hali vardı. Dahası Defne Joy Foster'ın ölümüyle ilgili bir haber yapıldı. Bu haberde ise Kerem Halit Altan'ın mahallesindeki komşuların, yani diğer mahalle sakinlerinin Bir ifadesine yer verildi. Bu mahalle sakinlerinin ifadesine göre o gece bazıları Defne Joy Foster'ın çığlıklarını duyduğunu iddia ediyordu. Ama daha sonrasında bu haberle ilgili bu bölüm çıkartıldı. Yani Defne Joy Foster'ın çığlıklarını duyduk ifadeleri falan çıkartıldı. Sanki bilerek, kasten birileri bu olaya kaza süsü vermeye çalışıyor gibiydi. Çünkü aranızda eminim ki astımdan muzdarip insanlar vardır ve kriz geldiği an zaten nefes nefese kalıyorsun. Evet, belki yanındaki insandan yardım isteyebilecek kadar sesin çıkar ama evin dışından insanların duyabileceği kadar uzun süre çığlık atamazsın diye düşünüyorum. Yani Defne belki direnmeye çalıştı, belki karşı koymaya, kurtulmaya çalıştı. Belki bütün bunlar olurken henüz kriz bile geçiriyor değildi. Tabii bunların hiçbirini bilemiyoruz ama dediğim gibi bu haberden, hazırlanan bu haberden bu çığlık bölümü çıkartıldı ve bu da daha sonrasında Defne'nin çığlıkları örtbas edildi ifadeleriyle tekrardan gündeme geldi. Fakat ne oldu biliyor musunuz? Defne'nin henüz toprağı soğumadan daha düne kadar onun için ağlayan insanlar, daha düne kadar onun için üzülen insanlar birdenbire Defne'nin ölmüş olmasıyla ilgilenmeyi bıraktılar. Artık kimse Defne'nin ölmüş olmasıyla, bu kadar erken yaşta durduk yere ölmüş olmasıyla ilgilenmiyordu. Herkes onun nerede öldüğüyle, kiminle öldüğüyle ilgileniyordu. Herkes onun ahlaki değerlerini sorgulamaya başlamıştı. Yani evli bir kadın, çocuklu bir kadın nasıl oluyor da bekar bir adamın evine gecenin bu saatinde gidiyordu, bir de onunla üstüne üstlük içki içiyordu. Ama açık söylemek gerekirse bu insanların kendi kendine sıfırdan yaptığı bir şey değildi. Çünkü bu olay medyaya bizzat bu şekilde servis edilmişti. Bu gerçekten en en sinir bozan kısım. Hıncal Uluç adında bir gazeteci. Bunu tanıyanlarınız mutlaka vardır. Bu gazeteci gerçekten yaptığı mesleğin hiçbir etik değerine sığmayan, hiçbir ahlaki değere sığmayan bir yazı yayınladı Defne hakkında. Yani şimdi bu yazının detaylarını çok vermek istemiyorum ama bu yazıda genel olarak işte Defne'yi azize ilan etmeyin, işte evli bir kadının bekar bir adamın evinde ne işi var tarzı ifadeler yer alıyordu. Dahası bu adam Kerem Altan'ın annesinin kuzeniydi yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu yazıda şöyle diyordu. İşte bu olayları gördüm ve hemen kuzenimi aradım. Sor bakayım bizim kerataya, evli bir kadınla gecenin o vaktinde ne işi varmış dedim. Yani bakar mısınız, tamamen Defne hedef haline getiriliyor. Tamamen kötü kadın imajı çiziliyor Defne üzerinde. Defne sırf kadın olduğu için kötü kadın olarak lanse edilirken onu o saatte evine götüren adam ve ona can çekişirken yardım etmemiş olan bu adam ise çapkın bir çocuk imajına bürünüyor birdenbire. Hıncal Uluç'a daha sonrasında bu olaydan yıllar sonra katıldığı bir televizyon programında Defne için su testisi su yolunda kırıldı adlı bir makale yayınlamıştınız deniyor. Yani ne kadar çirkin bir ifade, bakar mısınız?
Bir kadın ölüyor. Ölüyor ve kendisini savunamayacak bir durumda, kendisini aklayamayacak bir durumda, kendisini ifade edemeyecek bir durumda ve siz onun için diyorsunuz ki su testisi su yolunda kırıldı. Adama diyorlar ki bu ifadeyi kullandığınız için, bu gazeteyi yani bu yazıyı yayınladığınız için pişman mısınız? Çünkü çok hani tepki çektiniz. Hıncal Uluç da diyor ki belki o en sondaki su testisi su yolunda kırıldı kısmını yazmamalıydım. Ama onun dışında her bir satırın altına imzamı atarım. Korkunç bir adam, mide bulandırıcı bir adam ve bu adam gazeteci ve bu adamın medyatik bir kimliği var. Yani gerçekten hani Türkiye'yi temsil eden insanları görünce tüylerim diken diken oluyor. Ve bütün bunlar üzerine Defne'nin annesi ve Defne'nin avukatları kelimenin tam anlamıyla bir hukuk mücadelesi verdiler. Neyse ki bu davayı yürüten hakimler Defne'nin avukatlarını haklı buldu. Yani gerçekten de Kerem Altan vaktinde yardım etmediği için Defne hayatını kaybetmişti. Ve bunun sonucunda Kerem Altan'a iki buçuk aylık bir hapis cezası verildi. Ama daha sonrasında bu hapis cezası iki ay on beş güne indirildi. Fakat Kerem Altan bu hapis cezasını da yatmadı. Çünkü ceza ertelendi ve bu şekilde Defne'nin davasının üstü kapatıldı. Yani olan acılı bir eşe oldu, olan öksüz kalan bir çocuğa oldu. Olan Defne'ye oldu. Başka da kimseye bir şey olmadı. Ta ki on beş Temmuz darbe girişimine kadar her meslek grubundan birçok kişi tutuklandı ve yapılan bu araştırmalarda Kerem Altan'ın babası yazar Ahmet Altan olmak üzere, Kerem Altan'ın davasını yürüten avukatlar olmak üzere, dahası o dönem Adli Tıp Kurumu Başkanı bile Fethullah Gülenci çıktı. FETÖ'cü çıktılar yani. Hala daha bunun Defne ile ne ilgisi var diyor olabilirsiniz. Ama şöyle bir şey vardı ki arkadaşlar, Defne Joy Foster Fethullah Gülen hakkında FETÖ ifadesini kullanan ilk insandı. Ve bu durum tabii ki Fethullahçıların, örgütün, hatta siyasilerin bile oldukça dikkatini çekmişti. Hatta Defne Joy Foster'ın Fethullah Gülen'e FETÖ dediği bu tweet'e karşılık bir milletvekili Defne Joy Foster'ı oldukça sert bir dille ikaz etti. Şimdi bu milletvekilinin kim olduğunu söylemek istemiyorum. Hangi partiye mensup olduğunu da söylemek istemiyorum. Zaten birçoğunuz bu kişinin kim olduğunu biliyorsunuz. Yani ben bizzat hedef göstermiş olmayayım. Çünkü bunlar ortaya çıktıktan sonra birçok insan Defne Joy Foster'ı bizzat FETÖ'nün ortadan kaldırdığını iddia etti. Bunun için birçok sebepleri olabilirdi. Defne'nin sesini kesmek istemiş olabilirlerdi. Defne'nin insanlar üzerindeki etkisini azaltmak istemiş olabilirlerdi. Bu yüzden onu Haksızlıkla itham etmiş olabilirlerdi. Bu yüzden onun itibarını zedelemek istemiş olabilirlerdi. Ya da ne bileyim başkalarına gözdağı vermek için, işte başkalarına ibret olsun diye, kendilerine sesini çıkartmaya kimse cüret edemesin diye böyle bir şey yapmış olabilirlerdi. Ve bütün bunlarla birlikte aslında bazı detaylar değişmeye başladı. Bu detaylar ise Kerem Halit Altan'ın ilk ifadesinde verdiği detaylardı. Biliyorsunuz ki Kerem Halit Altan ilk ifadesinde Defne ile eve baş başa gittiklerini, yani evde sadece ikisinin olduğunu söylemişti. Ama daha sonrasında ortaya çıktı ki o gün, o gece o evde Kerem Halit Altan ve Defne Joy Foster hariç biri kadın, biri erkek olmak üzere iki kişi daha vardı. Ve sonrasında medyaya servis edilen hali baş başa eve gittik, içtik, kafamız güzeldi hali oldu. Yani bir kadını karalayabilecek her şeyi yapmışlardı aslında. Ve son olarak bir detay daha vermek istiyorum ki o da şu. Defne Joy Foster'ın iç çamaşırında bir erkek spermi bulunduğu söylendi. Ama bu erkek spermi Kerem Halit Altan'la eşleşmiyordu. Yani gerçekten çok şaibeli, çok çok şaibeli bir şey. Yani gerçekten bu beni yıllardır çok üzen bir olay. Hala daha bazen Sihirli Anneme denk geldiğimde sadece ama sadece Defne Joy Foster'ı görmek için, tek bir sahnesine denk gelmek için böyle oturup izlerim yani. O yüzden bugün sizlerle Defne Joy Foster'ın ölümünün anısına böyle kısaca onun hakkında konuşmak istedim. Böyle bir videoya kanalımda yer vermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.